Geçit algoritması başarılı. İyiler mekana girdi.
Tamam ufaklık. Radyanitimizin konumunu doğrulayıp çıkın. Çatışma istemiyoruz.
Buraya kaçak girdik. Ne sorun çıkabilir ki?
Güvenin bana. Radyanitle silah yapıyorlarsa başımız büyük dertte demektir. Savunmayı bırakma vakti. Unutma.
Brimstone!
Çekil.
Alfa ajanları tespit edildi. Sıkıştırın.
Dost canlısı gibiler.
Şuradaki terminale ulaşmam lazım.
Yürü. Burası bizde.
Sistem hackleme isteyen taze çıktı. Bakalım nereye saklandın? Pekala. Güçlendirilmiş şebeke, plazma sensörleri. Dikkat edin. Bu sistemin şakası yok. Ya? Hem de hiç şakası yok.
Bizi gebertmeye çalışan kim dersin?
Soralım. Ah. Tabii hayatta kalan olursa. Böcekler.
Ne iğrenç bir gezegen. Hey! KJ, bu hödükler bitmiyor. Biraz acele etsen.
Neon!
Bu asala ben hallederim. Siz öbürünü bulun.
Tamam. Artık ciddiyim.
Az kaldı. Bir dakikacık daha ölmeyin yeter. Buldum. Koordinatlar indiriliyor. Bakalım neyin peşindeymişsiniz? Gerçeklik dengeleyici suda tarım, tuzdan arındırma mı? Bu silah filan değil. Bir yaşam destek sistemi.
Reyna. Buradayım.
Her hamlen ezberimde. Hep aynısı.
İyi ki söyledin. Gel yeni bir şey deneyelim o zaman.
Buraya gelin. Eve dönmenin yolunu buldum.
Bakın, giysimi bozdunuz. Bu iyi olmadı. Sizin için.
Şahise. Aferin kızıma. Üzgünüm. Reyna nerede? Reyna, duyuyor musun?
Ruha karşılık ruh. O benimdi.
Ya şimdi gideriz ya da hiçbir zaman.
Bunlar biz miyiz?
Hayır, bence bunlar biziz.
Killjoy, duyuyorsan Tango bölgesine geçin. Biz de geliyoruz.
İyiler hala biz miyiz?